Hanımlar, beyler, bugün Superhot Mind Control Delete adında oyun bakacağız. Daha önce V R versiyonu oynamıştım ama direkt e, P C platformunda iki boyutlu olarak hiç oynama fırsatım olmamıştı. Bunu hep birlikte oynayalım diyorum. Hem de sizle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ana oyunların yanında triple A ve exclusive oyunların yanında böyle yine ufak indie game'leri de ama keyifli, güzel ve uygun fiyatı oyunları da size tavsiye ediyorum. E, şöyle söyleyeyim, şu alttaki press any button to begin, escape to quit yazıyor ya arkadaşlar, siyah ekran. Bu siyah ekran arkadaşlar M S DOS sistemidir, tamam mı? Biz e, doksan, seksenlerin sonunda, doksanların başında P C'de oyun oynarken inanın e, Windows'ta oyun oynama yoktu zaten. Bunu geçen gün de size bahsetmiştim hatırlıyorsanız. M S DOS'ta oynardık ve M S DOS'ta tamamen bu siyah ekran üzerine yazılımlarla, bütün yazılımlarla yapardık. Oraya çok güzel bir gönderme yapılmış. Zaten oyunun ana temasında disket var. O disketler de arkadaşlar iki çeşit disket vardı. Şu andaki Blu-ray'ler var ya arkadaşlar. Bir elli gigabaytlık e, tek layer, tek yön Blu-ray disk var. Biliyorsunuz oyunlara basılan PlayStation'larda. Bir de double layer, çift taraflı Blu-ray'lerde de, yani çift taraflı çift katmanlı diyeyim. E, yüz gigabayta kadar çıkıyor şu anda veriler. Arkadaşlar o zaman da iki çeşit disket vardı. Yani üçüncüsü vardı, o artık çok kullanılmıyordu. Kağıt disketler vardı. Bir de floppy disketlerde de iki çeşitti. Double density, high density. Double dense'ler altı yüz yetmiş kilobayttı sanırım. High dense'lerde, yani yüksek kapasiteli disketlerde arkadaşlar bir nokta kırk dört megabayt. Bakın arkadaşlar bir nokta kırk dört megabayt. Ve bu bir nokta kırk dört megabaytlık oyunların içine dünyalar sardı. Yani altmış yetmiş tane oyunun sığdığı dönemi ben yaşadım. bir nokta kırk dört megabayt altmış yetmiş tane çok ciddi oyunun sığdığı dönemlere oynadım. O yüzden oyunun dünyasının nereden nereye geldiğini görüyorum. O yüzden hiçbir oyunu hemen ön yargıyla eleştirip kenara atmıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın ve kardeşlerim size çok iyi anlatmak istediğim bir şey var. Kesinlikle kafanıza şunu koyun. İşte GameSpot'tur. İstiyorsanız bu dünyanın en ünlü sitesi olsun arkadaşlar. GameSpot, I G N gibi gibi diyorum bak, onların direkt ismini vermiyorum. Reklamda yapmayayım ama dünyanın önde gelen sitelerindeki dahi puanlamalara takılmayın arkadaşlar. Bir o beklediğiniz bir oyun var değil mi? Bekliyorsunuz, hayal kırıklığına uğradınız. Baktınız puanı işte dokuz on bekliyorsunuz. Baktınız puanı beş çıktı, altı çıktı. Hemen arkadaşlar aman bitti benim için bu oyun, çöp oldu bilmem ne patladı demeyin arkadaşlar. Mümkünse araştırın, iyi izleyin, izlenimleri yapın, oynayanlarla tartışın, konuşun. Ben bu şekilde çok oyunlar keşfettim. Yani kulaklığımı tıkarım. İnanıyorsam eğer oyunu izlediğimde, artık o biraz da deneyimden kaynaklanıyor. İnanıyorsam alır oynarım. Genelde de hayal kırıklığına uğramamışımdır. Ama ben sizin yerinize yapacağım zaten. Ben kendimi kobay yapıyorum. Tamam mı kardeşlerim? Konsolog kardeşlerim. Kendimi sizin için kobay yapıyorum. Zaten çıkan her oyunu oynuyorum sizden önce. Ona göre size öneriyorum zaten. Hadi bakalım. More dedik. Başlıyoruz. Şimdi farklı oyun oynayacağız. Hareket ettikçe zaman ilerliyor. Arkadaşlar. Daha önceden oynayan kardeşlerim bilir.
Bu şarkıda bir tutorial şu anda. Biz hareket ettikçe hareket ediyor. Zaman, eğer hareket etmezsek zaman duruyor. Evet. İyi. Arkadaşlar inşallah bu inşallah bu altı kişi. Ha bakın şunu söyleyeyim. Bunun daha önceki versiyonu oynadığımda böyle ilerleme falan yoktu. Sadece bir noktaya geçiyordunuz sonra o Matrix Design'a. Abi bayılıyorum böyle. Bakın şu, şu oyunun verdiği arkadaşlar keyfi birçok oyun vermiyor yani. Küçük oyun. Küçük oyun arkadaşlar. Küçük oyun ama güzel oyun. Değerli oyunlar. Hmm, şimdi. Mermi bitti. Silah atıyorum adamın kafasına. Kafasına yapıştırıyorum. Bunu alıyorum. Aha mermi bitti. Dirsek. O gitti herhalde artık. Yalnız şuradan bir şeyler almam lazım benim. Bir tane silah sesi. Olan silah sesi duydum dedim. Sırtımızdan mermi yedik. <laughs> Haydi. Ön yargılardan kurtulun arkadaşlar. Söylüyorum bakın size. En iyi örneğinden bir tanesini de söyleyeyim. Days Gone'dur arkadaşlar. Days Gone biliyorsunuz çıktığında çok bekleniyordu. İyi puan, sonra patladı dediler oyun. Çatladı dediler. O oyun o senenin en iyi oyunlarından bir tanesiydi biliyor musun? Evet şimdi. E kaç mermim kaldığını göstermiyor bu. Oha pompalattı adam. Mermilere bakın arkadaşlar, geliyor. Silah attım vallahi bakın. Şöyle silah şeyi alayım. Şişeyi alayım. Oha. Al şurada silah varmış. Silah alabilirmişim. Aslında oyun hem ilerleme aynı zamanda bir nevi aslında puzzle çözüyoruz arkadaşlar. Her adımda puzzle çözüyoruz.
Şöyle ikisini arka arkaya getirsem tek mermiyle halletsem olur mu? Aha, mermi bitti. Bence hemen gitmeyeceğim. Burada buradan burayı kullanacağım. Adam kol bacak kırıldı, dağıldı. Oo. Bu iyi olmadı işte. Bu iki, iki silah birden. Ne yapalım? Headshot. Evet. Bu şey mi? E, Xbox Game Pass'te bu şey var değil mi? Mind Control var sanırım. Aha. Aa. Sopayı kaçırdık. Oha, silah. Nasıl yapalım? Şöyle kafasına. Şu, bir kere şu aradan çıkmam lazım. Şu aradan çıkmam lazım. Dar yerden. Bunun içinden mermi geçer mi acaba? Hmm, buradan mermi atamıyor. Şöyle yapayım o zaman. Şurayı kullanayım. Hmm, buradan geçmiyor. Güzel.
İnanmıyorum. Ağır makine mi alacağız? Burası balık halı gibi bir şey. Abi muha- <laughs> muhabbet yer, ederken kafaya mermi yedim. Şey diyordum. Şurada görüyorsun ton balığı falan var arkadaşlar. Yunus balığı mı? Bunu V R'da oynadım yalnız. V R'da çok güzeldi. PlayStation V R'da. Ama V R'ı bıraktım arkadaşlar. Sattım çünkü bu arada mermiler hangi nereden geçerse sesi oradan geçiyor kulağımdan. Sattım çünkü arkadaşlar daha gelişmesi gereken bir sistem diye düşünüyorum. Çözünürlük açısından özellikle. En az yüz yirmi F P S olması lazım oyunun. yüz yirmi olması için de çok grafiklerden çok kısılıyor. Aha, şu balıklara yetişmem lazım. Onu almamışım. Bakalım çevrede başka alabileceğim bir şey var mı? İşte o kadar. Bunda eğilme var mı ya acaba? Evet. Balık kaptık. Şimdi kafa... <laughs> Balıkla makine tüfekliği vuracağım. Hı, İki hakkım kaldı. Geliyor levrek, geliyor levrek. <laughs> Sarı kanat. Yapıştırdım. Aha, bıçaklı mı?
Hı hı. Peki burası cam gibi bir şey değil mi? Sanırım önünde cam var. Burası apartmanın dış katı. Apa şey yani gökdelenin dış tarafında gibiyiz. Bu adam gelecek abi cam. Ya çıkacak kıracak ya da ben gideceğim. Ya da camı atsam kırılır mı acaba? Oha, alnına çaktım herifin. Ama yerden bıçağı alamıyoruz tabii ki. Yo, alabiliyor muyum? Ha, alıyorum. Hmm. Hangi oyun o? Hollow Knight. Ha, Hollow Knight'ı diyorsun. Şu dart okuyla adam ölür mü? <laughs> Aha, ölüyormuş harbiden. Of. Bu adamı da hallettik. E, D L C'leri de artı olarak mı sayıyor? yüzde yüzün üzerine. Evet. Şöyle yapacağız. Oha! Oğlum seriye bağladın. Şarjör değiştirmeyecek misin? Şu balıklara ulaşmam lazım arkadaşlar. Evet, aldık balığı. Kefal aldık, kefal. Çok iyi. Evet konsolog kardeşlerim. Aklınızda bulunması için söyleyeyim. Twitch yayınlarımız arkadaşlar pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi akşam sekizde başlıyor. Yani, yani yedi buçuk gibi falan ben muhtemelen açarım. Ee, sekiz gibi başlamış oluruz.
Yani YouTube'dan farklı oyunlar da oynuyoruz arkadaşlar. Hepsi yayınlananlar değil. Farklı Twitch'e özel videolarımız olacak. Katılmak isterseniz bekleriz. Şimdi bu adama ne alabiliriz? Alnına çaktım. Hmm, o sopayı almaya gidiyor. Onu şöyle alacaksın. Aa, alttan. Abi ne biçim aksiyon oldu ya. Kaç tane adam var orada ya? Aslında o çifteyi istiyorum ben, çifteyi. Dedemin tüfeğinden aynısından. Bizde öyle abi, biz dartla dartla adamı öldürürüm. Hatta adamın ucuna sokarım o dartı. O derece pis oynarım yani. Evet. Oo. Bence hemen dışarıda bunu... Ha, bu eli buraya koptu, burada iyi olmadı. Şöyle alayım. Çünkü orada silahlı adamla çatışırsak ki... Bunların kendi mermileri birbirine vuruyor mu acaba? Oha! Aa, düşen adamın silahını da alıyor. Öbür adam. Hani öyle boş işten değil arkadaşlar. Yapay <laughs> zeka var yani bunlarda. Ay, ne yapacağız? Şunda silah var. Ah be. Hiç düşünemedim diğer adamın şeyini alacağını.
Yok canım, bahsedin ya. Evet arkadaşlar, oyun dedim mi dünya kadar oyun var. Hem de gerçekten çok güzel oyunlar var. Ya ulan silahın gittiği yere bak ya. Bıçağın. E, bıçağım nerede? Bıçak nerede ya? Dışarı mı gitti abi camdan acaba dışarı? Şöyle soldan gidiyorum. Buna mermi harcamayacağım. Silah atacağım. Ulan silah kırılıyormuş ya. Ben de adama dedim atayım dedim silah. Silahda adamı vurayım döveyim. Silahı havadan kapayım mermim kalsın dedim ama yapımcı düşünmüş tabii o kadarını. Hile yapmayayım diye. Oo, bu iyi olmadı. Orası çok dar. Nasıl olacak bu işler? E, silah. Elinde silah vardı. Hı. Bunu alalım abi. Silah lazım olacak gibi geliyor bana. Çift silah alabiliyoruz mu? Abarttık. Burası depo gibi bir yer. Kamera vardı. Kamerayı gördüm sanki ama ona mı ateş etsek? Hmm. Le finito.
Super hot.
Abi çok güzelmiş oyun ya. Yani küçük ama çok güzel bir oyun gerçekten. Çok uzun değilmiş ama çok keyifliymiş. Evet konsolog kardeşlerim, Super Hot Mind Delete bugün baktık. Bayağı eğlenceli olmuş. Biraz daha ilk oyunun orijinal yapısına göre biraz daha geniş hareket alanı sağlıyor oyunda. Güzel olmuş. Bu kadar çok basit bir oyun ama çok eğlenceli bir oyun. Gerçi ben çok beğeniyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen henüz abone olmamış kardeşlerim, bildirimleri açmayı unutmayalım kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.